Ay Kerem, ben bir çöpleri atayım da geleyim ya. Ay kapıyı açayım. Aa, bir tane bebek. Ay Kerem'e göstereyim bari. Kerem, Kerem. Çöpte bebek buldum. Çok tatlı bak. Ay evet, çok tatlıymış. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Ben gidip bir banyo yaptırayım. Çok pis çünkü. Hadi geri bakalım küvete. Böyle. Şundan sıkalım kafana. Şöyle pembe şeylerden de sıkalım. Tamam, bitti, gel bakalım gidelim. Kerem, bunun uykusu geldi, ne yapacağım? Uyutacaksın. Ama beşik yok. Yatakta uyutacaksın. Tamam, ben gidip uyutayım o zaman. Uyu hadi. Piş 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 piş. Piş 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 piş. Oh be, çok şükür uyudu. Gir. İneyim bari ben aşağı. Kerem, akşam yemeği hazırlamaya çıkacağım ben, tamam mı? Tamam aşkım, hadi. Eşyaları alayım şuradan. Ay bunu ya. Şunları pişireyim. Bunları da doğradım. Oh. Şöyle koyayım tabakları. Akşama kebap çok güzel olacak. Ah, pişti. Evet, pişmiş. Alayım. Koyayım böyle tabaklara. Ah, yemek hazır. Kerem. Kerem. Of, hamburger ya, nasıl bilemiyorlar bunda ya. Ah dur, yemeğe çağırıyor. Televizyonu kapatayım da gideyim. Kaldı bir Kerem ya. Geldim, hadi yemek yiyelim. Of, kebap en sevdiğimden.
Ben bulaşıkları yerleştireyim bari. Hı. Hadi yatalım gel. Tamam gidelim. Tamam, ben üstümü değiştiriyorum. Ben de yatıyorum. Çok uykum var. Yatayım bari.